Evet çocuklar. Size meyve getirdim. Meyve sende. Niloya. Pepe. Meyve sende. Meyve sende. Çilek. Portakal. Armut. Salatalık. Hangisini yemek istersin? Oğlum sen hangisini yemek istersin? Bu çile. çilek. Çilek. Çileği. Meyve sende. Ortadan. Ayıralım. Ya ben çıkacağım. Tamam yap bakalım anneciğim. Evet. Çileğin yarısı kimin olsun anneciğim? Yarısını kime vermek istersin? Koca'ya vermek ister misin? Kocayı. Çileğin yarısı senin. Peki, portakalın yarısını hangi e, çocuğumuza vermek istersin anneciğim? Niloya. Niloya portakalın yarısını. Abi sana doğru ya. Hadi bakalım, yarısını ver anneciğim portakalın. Gelmiş. Bakayım. Hoppa! Aa Tamam sen yap anneciğim. Ama anne ya bu nereden Açıldı. Bir. İki. Hoppa! Portakal senin niloya. Maşa bekliyor anneciğim. Maşa'yı hangi meyveyi vermek istersin? Armut donlu olsun mu? Bu bonus. Salatalık. Salatalığın yarısını da Maşa'ya ver anneciğim. Maşa da heyecanla bekliyor. Kızım sen açtın mı? Hayır. Ver anneciğim salatalık ver ona birazcık. Azıcık da ona salatalık ver. Hadi. Ah, ah, ay. Salatalık da sen senin olsun. ne vermek istersin? Armut kaldı. Hayır. ben onlara. Bir tane de ona ver. Tamam onu verebilirsin. Hayır bunu verebilirsin. Salatalığın bir tanesini Barbie'ye ver anneciğim. Aa, öyle. evet. Aa. Diğer Barbie'ye bir, bir tane meyve ver. Çilek de onun olsun. Evet çocuklar portakal, salatalık, armut, çilek. Aa, çok güzel meyveler bunlar. Hadi afiyet olsun anneciğim armuttan bir tane de bana verir misin anneciğim teşekkür ederim anneciğim bitirdim bilene. görüşürüz görüşürüz hadi bay bay